Zombi ordusu başlıyor.
Evet canlar, bugün zombileri güçlendireceğiz ve kendimize devasa bir ordu kuracağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi canlar, burada gördüğünüz üzere bir zombimiz var. Oyun normalde dediğim gibi eski bir oyun olduğu için böyle garip öge satın alın dedi. Bunu verdi. Bir daha mı alacağız? Bir daha satın aldım. Bir daha satın aldım. Bunları giydir diyor.
Evet.
Bak, kendimize kartondan bir tane üstlük yapmışız. Kartondan bir tane kendimize kask yaptık. Bu ne?
Çok tatlı görünüyor.
Ya hayır, böyle de bir tane silah yaptık kendimize. Böyle böyle giderek yapabiliyoruz.
Atıyoruz.
Ama çarpı 2'yi alırsam ne olacak dostum? 2 kişi olacağız. Artı 3'ü alırsam da 4 kişi olacağız.
Oo, çok iyi.
Kendimize böyle böyle zombi ordusu kuracağız. Şu an aşırı efsane güzel gidiyor canlar. Artı 3'ü alacağım tabii ki. Daha sonra bunları böyle yene yene ilerlemeye çalışacağım da elimde niye bir şeyler fırlatıyorsun ya?
İşte onun silahı. Keşke silahımızı değiştirebilsek değil mi?
Keşke silahımız daha güzel olsa da güçlendirdikçe artık o silahtan kurtulacağız.
Evet.
Mesela burada da canlar artı 3'ü alırsam mantıksız olur. Çarpı 3'ü alırsam devasa bir ordu kurarız bak.
Evet.
Güzel. Ay, buraya geçemeyeceğim mi?
Harika.
Geçtim. Geçtim. Artı 5'i aldım. Sanırım burada da kasaları açmamı istiyor. Güzel canlar.
Oo.
Ortadan devam edeceğim. Bayağı açtım. Büyük parayı direkt kazanacağım bence.
Çok iyi. Harika.
Bizim için kolaydı ya. Direkt büyük parayı aldık ve hazineye kavuştuk canlar. Tamam, problem yok. Toplayabilirsin. Bunu alalım direkt canlar. Süper. Güçlendirmeye devam ediyorum. 30k para yaptığım zaman da yeni slot açacağım. Ama buradan alalım. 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 Bunları güçlendirebiliyor muyum mesela?
Heh, başka bir şeye döndü.
Ne oldu?
Şükür Allah'a.
Başka bir şey oldu. Taş mı atıyoruz artık?
Taş atıyoruz.
Bu ne?
<laughs> Vay.
Kafamızda kaskımız da güzelleşti. Biraz daha güzel bir karton aldık.
Daha korumalı. Evet.
Sonra geliri arttıralım canlar tamamen. Başla. Taş atıyoruz ama bak artık. Gidin. Gidin buradan deyip taş atıyoruz.
Aa, tek atış. Demek ki taşımız yükselmiş.
<laughs>
Tek atışta gitti.
Kendimize böyle ordu kuracağız canlar. Dediğim gibi daha sonra da zombileri kazanıyoruz. Güzel.
Uuu, evet.
Bunları parçalayabiliyor muyum? Yok.
Hayır, çekil kenara.
Bu çarpı 2'yi her türlü almam lazım. Aldım, güzel. Böyle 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 geçeyim. Artık diyor ki zombileri şey yapmamız lazım, durdurmamız lazım diyor ama biz zombi ordusu kurduğumuz için durmuyoruz canlar.
Vay, çok iyi.
Güzel, burada çarpı 3'ü almak çok daha mantıklı.
Oo, çok kalabalık bir zombi ordusuyla karşınızdayız.
Bayağı kalabalık olacağız da bunlar para vermiyor bence ya.
Onlar para vermiyor. Sadece önünüzü kesiyorlar.
Aynen, artı 5'i de aldım da rahat bir şekilde gideceğiz canlar.
Uhuhu.
Bence dümdüz gitsek bile rahat bir şekilde geçeriz. Güzel.
20'li 20'li.
Bak burada param artmıyor mesela. Hiç hepsini almanın hiçbir mantığı yok.
Evet.
Hatta diğerlerini de açıyorum. Dev kasayı da açacağım. Süper.
Oo, çok iyi. Biz bayağı iyi para kazanıyoruz burada.
Güzel güzel. Geliri arttırdığım için de gelen para da bayağı bir artacak canlar. Süper. Mesela bir önceki bölümde 3000 para gelmişti. Bu bölümde 7000 para geldi.
Çok iyi. Ne vereceğim bize?
Ay, 30.000 para yapınca burayı açacağım.
Bunları birleştirebilirsin diyor.
Onu onunla birleştir.
Daha sonra taşı da buraya atabilirim.
Taş yap. Taşı ona götür.
Balta.
Artık baltalar elimizde.
Artık <laughs> doğru düzgün bir şeye geçtik.
Evet.
Güzel simit aldık kendimize.
Suda mı yüzeceğiz?
Hiç bilmiyorum. Kaskımızı da güzelleştirelim. Tipimiz baya güzel oldu canlar. Kırmızı olarak bak bunlara. Neyse onlar zaten bize para vermiyor ya. Ben aralarından maralarından gidiyorsam hiç uğraşmayacağım canlar.
Tamam aynen ya, boş ver, aralarından geç. Aralarından geçebilirsek gayet.
Devasa bir zombi ordusu kuracağım. Gidip diğer tarafta da sayımı azaltmayacağım. Ne kadar çok zombi olursak o kadar şanslı oluruz.
Pembiş saçlı, üstümüzde simitli zombi ordusuyuz biz, tamam mı?
Güzel. <laughs> Buradan kesinlikle -8 Almadım almadım.
Hayır. Almadım.
Aldım mı almadım mı çok emin değil.
Almadım.
Bence almadım. Zombi sahibi değişmedi.
Yine kalabalığız.
Bayağı kalabalığız.
Yine kalabalığız. Aynen. Zombi sayımızı görebiliyor musun?
Şu an devasayız. Göremiyoruz da bayağı fazlayız. Burada artı 2'yi de alacağım. -8'e inşallah gitmezsin. Almadık. Güzel canlar. Yani bir zahmet bu zombi ordusu da her yeri yıksın geçsin ya.
Baltalar elimizde, kasalar önümüzde.
<laughs> Bir sonraki bölümde ne gelecek mesela onu da merak ediyorum.
Çata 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 açın.
Şu an bayağı bir gideriz ve canlar hepsini geçeriz diye düşünüyorum.
Evet, çok iyi. Yandakileri de aldık.
Güzel, iki taraflı gittik, yandakileri de açtık ve toplam ödüle de kavuştuk.
Sen verin. Almak.
Süper süper canlar.
Vermek.
Şimdi mesela 30k paramız olmamış, şu tipi bir daha bir değiştireyim. Bunları alamıyorum.
Alamıyoruz. Evet.
Bunları birleştiriyorum. Bunu da değiştiremiyorum. Sıkıştı bence.
O da ona.
Ay!
Hadi bir daha.
Kaldı. 30.000 yapmam lazım.
Kaldı.
O zaman geliri arttırayım canlar. Demek ki zor olacak. Bu ne?
Aa, arabayı kovalıyoruz. Gel buraya.
Arabaya mı? Arabayı kovalıyorum da alamıyorum ki. Neyse Allah'tan 20 kişi alacağım. Şuna balta at. Topla at.
Oho, koş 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 koş. Ama biraz yavaş gidersen bizim baltalar oraya kadar gelemiyor.
<laughs>
Biliyor musun?
Denk getirmem lazım. Önden önden gidip buna denk getirmem lazım. Mesela şu tarafa geçecek ya. Geçeceği yerde atmam lazım.
Ça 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 ça. Bu tarafa.
Güzel canlar, 300 kaldı. Bayağı bir de para topladık.
Yol bitiyor mu? Yol nerede bitiyor? <laughs>
Biz bunu yenene kadar yol bitmiyor bence canlar. Sanırım bonus bölüm oynadık.
Çok iyi. Evet.
Güzel.
Almak. Sen de vermek.
30 paraya geçtik. Bunu açacağım tabii ki. Yeni yuva açtık.
Evet.
Süper canlar. Aa, bunu açabiliyormuşum zaten.
5.
Var zaten bizim bir sürü.
Niye açmadın?
Her reklamla diyor. Devam edelim şu an.
Niye vermedin? Kutu kutu.
2-2 gelmeye başladı. Çok iyi. Bunu çöpe at ya. Atabiliyor muyum? Git.
Çöp yok.
Nasıl yok ya?
Çöp yok. Demek ki o lazım olacak. Bırak, yok.
Çöp şuradan attım. Güzel. O arada varmış. <laughs> Bunları birleştirelim canlar.
Aa, atınca parayı geri veriyor.
Tabii ki kafamızdakini birleştirdik. Karpuz taktık kafamıza.
<laughs> Karpuz kapalı zombiler. Kapalı yalnız.
Şimdi gövde yapmam lazım.
Kapalı.
Bunu birleştirdim. 3 level oldu canlar. Birleştirelim. Ne gelecek elimize? O ne? Yay geldi.
Ha, okumuzda vardır herhalde.
Çok iyi. İleride demek ki çok iyi vardır vardır. İyi bir şeyler gelecek. Bunları mecbur birleştireceğim.
Şunu değiştir şunu.
Onu değiştirmek için basıyorum da gelmiyor.
Nasıl gelmiyorsun ya?
Gelmedi. Param da bitti.
Aa işte şunu üstüne atacaksın ya.
Yapacak bir şey. Ha şunu koy. Onu unuttum.
Ha?
Karpuz geldi. Tamamen karpuz ve yaylı bir adam olduk canlar. Tipimiz aşırı güzel. Ok mu?
Biz artık tropikal zombiyiz.
Artık balta malta yok ya, ok. Güzel. Artı 1 alsam da çarpı 2 alsam da hiçbir şey yok. Şunu artı 1 alayım yine de.
<laughs>
Güzel canlar. Buradan bak bayağı güçlenmişim artık.
Ça ça. Keşke vurduğumuzda şunlar da artsaydı. Bir
Bunlar artsa zaten efsane olurmuş oyun. Çok iyi olurmuş. Şurada onu kesinlikle almalıyım.
bir bir biri birilerine.
Ve bir şey söyleyebilir miyim? Oklarımız bayağı güçlü.
Çekilin önümüzden.
Çekil, çarpı 2 alacağım ve devasa bir ordu kuracağız canlar.
Çarpı 2 bizim. <laughs> Bizim.
Güzel. Hepsini alacağız, hepsini alacağız.
<laughs>
Hiç merak etme. Baksana bayağı güçlüyüz ve oklar bayağı güçlü.
Çatapata çatapata.
Benim bir sonraki bölümde canlar okları falan geliştirmem lazım.
Evet, bayağı gemimiz de var, paramız da var, çok iyi.
Ama karpuz kabuğundan kask yapmak da kimin aklı bilmiyorum. Çok saçma sapan bir şey olmuş canlar.
Ama donumuz da karpuzdan.
<laughs>
Biz bildiğin tropikal zombi olduk.
Güzel, baksana her yeri yendik rahat bir şekilde. Hepsini açtık.
Verin o parayı.
Toplayalım.
Kaç vermek?
Hayır, ekstra bir şey yapmayacağım.
Siz almak kaç vermek?
Almak güzel. 23 para geldi.
17.
Şunları birleştirelim canlar. Güzel.
Bir karpuz kafası daha.
Artık ekstra karpuz üretirsem. Ay bir tane daha. Güzel. Karpuz kafasını değiştiriyoruz. Ne kafası geldi?
Kas.
Madenci kaskı geldi. Alabiliyor muyum? Ay kask gelme artık ya.
Taş.
Yayı değiştirelim.
O.
Daha güçlü bir yay geldi. Crossbow geldi. Bunu alalım.
Oo, çok iyi.
Yavaş yavaş güçlendireceğiz ama bence geliri arttırmak çok daha mantıklıydı canlar.
Ça ça ça.
Bak bunun şeyi çok güzelmiş. Hem de güçlüymüş. Canlar değişik bir yay elde etmiş olduk. 15 olduk.
Çok iyi. Bir de hepsinde olunca çok daha güzel oldu.
Güzel. Çok güzel oluyor. Çok seri atış yapabiliyoruz.
Ay 700'ü görünce bir anda 700 olacağız zannettim. O şeyin güçlüymüş.
Hayır ya, mesela burada da 1000 var. Düşünsene 1000 tane bilgisayar direkt donar. Güzel parayı da aldık. Artı 2 geldi. Bence süper ilerledik canlar. Eksi nedir ya?
Aha, eksiler. 3 kişi feda edeceğiz.
Neyse şurada eksi 3'ü alacağız mecbur. Diğerde de artı 5 vermiş. 3'ünü alıyor, 5'ini geri veriyor.
Ne, 2 tane vereydin o zaman orada.
<laughs> Boşuna seçenek koymasaydın.
Hiç anlamadık hiç. Hiç anlamadık.
Bence güzel ilerledik dostum. Bak değişik değişik şeyler aldık. Süper canlar, bunu devam ettireceğim. Ama altımızdaki kostümü değiştirmek istiyorum ya.
Bir değişik olduk değil mi ya?
Tipimiz bayağı değişik oldu.
Kafamızda kask, karpuz kabuğu, elimizde farklı bir alet.
Altımızda karpuz kabuğu. <laughs> Güzel canlar.
Edavat.
Buradan 21 para verdi ama değiştirebileceğim şeyler varsa değiştireceğim.
Kask.
Ben bu gidişle kaskı bir daha değiştiririm.
Hadi taş. Taş, kağıt, makas kaldık.
Çok saçma bir şey oldu. Takıldı böyle, atacağım bunu mecbur.
Çöp at.
At bunu, yeni bir şey gelsin. Gelmiyor ki, param yetersiz. Aa, bir dakika. Bir tane daha aldım.
Attığım para geri geldi.
Güzel, değiştirdik.
He, artık tamamen bir işçi olduk.
Heh. Tamamen dediği gibi <laughs> yelek falan da aldık. Güzel güzel canlar. Tipimiz bayağı güzelleşti.
Yani artık biz işçiyiz.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bayağı zorlaşıyor oyun. Şurayı aç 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 aç.
Uhu, çekilin önümüzden. Aralarına sonradan girsek ne oluyor?
İşte o arada askerlerimizi kaybedebiliriz diye düşünüyorum da mesela şeyler çok vermiyor ya. Artı 2 nedir? Mesela yandaki 2'ye bölüyor.
Bu artı 2 veriyor.
Yani yarısından fazlasını vermen lazım bize o zaman.
Aynen bak bu taraftan gitmem lazım bence. Şu taraftan.
Haksızlık.
Güzel geç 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 geç. Çok güzel geçtik buradan canlar. Artı 5'i de alacağım. Tipimizi de bayağı güzelleştirdik. Bence çok güzel oldu.
Geliyoruz. Çekilin önümüzden.
Ve her seferinde güçleri bak 500 oldu. Artık kasaların gücü falan 500 oldu canlar.
Kasaların gücü 500 de bizimki az mı?
Bizimki de bayağı güçlendi. Dediğim gibi baksana mesela bunda zorlanmadan gidebildik canlar.
Bak çata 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 açıyoruz.
Bir bölüm önce 21 para vermişti. 21K vermişti. Bakalım bunda kaç verecek?
Mesela şunu denesek, ikili açmayı denesek.
24K verdi. İkili de açabiliriz dostum. Oyun çok tatlıydı canlar. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.